Değerli rakipbul severler, Alanya'da gecenin dördüncü karşılaşması DALGIÇ F C Dim Goyak'la karşı karşıya geldi. Dim Goyak ilk yarıyı iki bir önde bitirdi. Ama DALGIÇ F C üstünlüğünü ve kalitesini konuşturarak bir kişi de eksik olarak e, maçı bir farkla yenmeyi bildi. Yanımızda Tarık ve Yunus Emre var. Yunus Emre, bugün çok kritik kurtarışların ve takımına sağladığın güzel katkılar vardı. Önce sana vereceğim sözü. Neler söylemek istersin?
Ee, öncelikle zorlu, zorlu bir maçtı bizim için.
Vamos!
Rakip takım çok güzel bir defans e, taktiğiyle oynadı. Ve şanssız iki gol yedik ilk yarıda. Sonradan toparlamayı bildik. E, hepimiz zaten uzun yıllardır beraber oynuyoruz. E, onda on oldu. onuncu haftamız bu galibiyetle devam ediyoruz. İnşallah playoff'larda görüşeceğiz.
Umarım başarılar diliyorum ben de size. Ee, Tarık, sözü sana bırakıyorum. Sen neler söylemek istersin?
Aa, açıkçası bayağı mücadeleli bir maçı geçti. Ee, daha çok mücadeleden kazandı. yedi kişi olmamıza rağmen biraz ruhumuzu ortaya koyduk. <laughs> Takım arkadaşlarımla beraber çarpışma da yaşadım yani. Herkes e, canını ortaya koydu. Rakip takımı da tebrik ediyorum. Güzel bir maçtı. Şimdiden başarılar herkese.
Ben de galibiyetinizi ötürü sizi kutluyorum. Sonraki maçlarda başarılar diliyorum. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.